Bazen en çok korktuğumuz şey gerçekten de başımıza gelir. Psikolojide buna kendini gerçekleştiren kehanet deniyor. Bir olay gerçekleşmeden önce onun olacağına inanmak, farkında olmadan davranışlarımızı öyle değiştiriyor ki sonunda inandığımız şey gerçek haline geliyor. Peki zihin tam olarak nasıl çalışıyor? Önce bir inanç oluşuyor. Mesela ben başaramam. Sonra kişi bu inanca uygun davranıyor. Daha az çabalıyor, risk almıyor, kendini ifade etmekten çekiniyor. Çevrede bu davranışa uygun tepkiler veriyor ve zihnimiz bak haklıymışım diyerek inancı pekiştiriyor.
Toplumun bizden beklentileri olabilir, bizim kendimizden beklentilerimiz olabilir ya da çevremizdeki insanların yine bizden beklentileri ya da bizim hakkımızda düşünceleri olabilir. Bütün bunlar bizim davranışlarımızı doğrudan etkileyen, çünkü bizim benlik inşamıza etki eden, benlik algımızı nasıl inşa edeceğimize etki eden faktörler olduğu için davranışlarımızı etkiliyor. Davranışlarımız da bu beklentiler doğrultusunda bir ortam oluşturuyor. Böylece ne oluyor? Tabii ki kendi düşüncelerimizi, toplumun bizden beklentilerini veya çevremizdeki insanların bizden beklentilerini ister istemez gerçekleştirmiş oluyoruz.
Başkalarının bize bakışı da inançlarımızı şekillendiriyor. Özellikle de çocukların. Öğretmenlerin öğrencilerden beklentisi bile başarıyı değiştirebiliyor. Yani çocuklara yapıştırdığımız her etiket kimliklerini sessizce şekillendiriyor.
Etiket de çok değerli ve zaten kendini gerçekleştiren kehanet kavramı yine çok ilintili etiketleme kuramı. Bu olumlu yaptığımızı zannettiğimiz zamanlarda olumsuza dönüşebilir. Çocuktan çok büyük beklentilerle onun hakikaten yapabileceği şeyleri ona bizim büyük bir beklentimiz olarak yansıttığımız zaman çocuk bunun altında ezilebilir, bunun kaygısını duyabilir, girişimcilik duygusu mutlaka başarmak zorundayım diye düşündüğü ve bunun kaygısını yaşadığı için ketlenebilir, törpülenebilir. Onun için etiketlememiz olumlu da olsa, olumsuz da olsa çocuğa zarar verecek seviyede olmamalı.
Bir çocuğa yapamazsın dediğimizde belki de gerçekten yapamayacağı bir gelecek inşa ediyoruz. Ama sen denemeye değersin dediğimizde onun geleceğini değiştiriyoruz.